Merhabalar benim çift kaşarlı tostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu sesli videolar artık yeniden devam edeceğim. Çünkü videolarım izleniyor anlaşılan. En son attığım videom üç yüzü geçmiş. Onun için sevildiğini düşünüyorum. Eğer sessiz video isterseniz ara sıra sessiz video da atarım. Bu videomuzda gördüğünüz gibi yetmiş üç bin kupa alıyoruz. Aynen öyle. yetmiş üç bin kupa alıyoruz. Son bir kupa kaldı. Yani bu videomuzda yetmiş üç bin kupa olarak geçireceğiz. Onu da yapacağız herhangi. Çakla başladık. Çünkü neden? Çünkü ben burada kastım ve Baba Pro ikinci oldu. Baba Pro yaptı bu işi. yüz otuz pizza. Yani hesaptan da birinci oldum. Bir maç daha kazansaydım şunu geçerdim ama neyse, yapacak bir şey yok. yirmi pizza eksi. O zaman bu yetmiş üç binimizi kaç neyle alalım? Bunlar herhangi bir şey olabilir. Bunun neyle olabilir? Şanslı karakterimizin ki kim burada? Dur şöyle. Meeple, Meeple da yok. Meeple'ı almam lazım. Son on beş gün kalmış. Şanslı karakterim. Şanslı, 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 şanslı. Böyle ne olsun? <laughs> Evet. Tamamdır. Şanslı karakterim bu. Savaş topuna girelim. Bir maç kazanalım. Ondan sonra öylesine gireriz. Belki. Belki de videoyu uzatmam. Hiç belli olmaz. O zaman hadi başlayalım. Edgar'da pro olduğumu düşünüyorum. Karşıya gelenler normal. Berry, Rico falan. Rico got get got get yapacak. Aksesuarımıza basalım. Ben şimdi arkadaşlar biliyor musunuz? Ben Edgar Pro'suyum. Edgar Pro'su olduğumu söylemiş miydim? Bak orada Berry bizi darlıyor. Beni de gördü zaten. Benim üzerime atlayacağımı biliyor. Orada kim vardı ya? Unuttum ha, tamam. Buzz Lightyear. Çok o da basmayacağım. Basmam lazım. Arkadaşlar ben Edgar main'im. Tamam mı? Ben Edgar main'im. Beni yenemezsiniz. Ee, kay ben kaybetmem, şansa kaybedilir. Onlar şanslı. Yani yok eder geçerim. Şu Berry çok darlamaya başladı artık. Yapacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mortis bana bir bakış attı. Bana bir bakış attı. Sen ne yaparsın dedi. Ama bakın ben Edgar main olduğumu söyledim. Ben Edgar'da çok iyi oynuyorum ya. Bunu şey falan kaybetmeyelim de şimdi. Bir bak, bir kupa sadece. Şöyle bir topu uzaklaştıralım, sakinleştirelim. Şimdi izleyin ne yapacağım, izleyin. Hop. Bunu, ya. <laughs> Ben Edgar main'im. Bana bunu yapamazsınız. Bu şirketi ben kurdum. Bakın, bakın. Onlar şanslı, tamam mı? Ben şanssızım. Ben şanslı olsam onu yaparım. O top. Bende işi var. Bende işi var. Aha. Vurdum, vuramadım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Benim hala zamanımız var. Orada bir alt takım arkadaşlar. Aa, herkes bana çok düşman. Ver topu. Tamam. Of of of, çok iyi, çok iyi, tamam. Bir an girmeyecek ya. O kalbim durdu ya. Aksesuar basalım artık, bu kadar cimrilik olmasın. Atlayacağım birine. Rico'ya atlamaya korkuyorum. Biri artık beni zorlatıyor. Patlatıyor. Orada bir Buzz Lightyear pusuyor zaten. Atlayacak yer geziyor. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi hiperim de olacak. Hiperle havalı hareket yapıp atacağım. Hem on beş saniye kaldı. on beş saniye dayanalım. Ondan sonra havalı hareketimi görün siz. Hazırlanın. dokuz.
Göremediniz. Yapamadım. Hiperim neyse ki basmadım. Var ya bassam ne üzülürdüm. Tamam. Topu atmayın bir dakika, bana verin, bana verin. Göstereceğim ben size. Oyunu göstereceğim. Oyun ne demek? Aa, ama ulti yok, doğru. Ulti lazım, dur. Berry artık öl. Lütfen öl. Berry öl artık. Seni kimse sevmiyor. Berry kimse seni sevmiyor. Git buradan. Tamamdır. Tamam, topu bana atarsan Mortis çok sevinirim adamım. Hadi bana at, bana at, bana at. Hop. Ayım baba pro. The free. Ulan en çok işi Mortis yapmış. Benim gibi Edgar Mayın. Eksi altı yemişiz. Eksi altı kaç gitti? E, yaparız. Bu maç kazanırsak yapıyoruz, tamam. Tamam, bir şansımız daha var. Bu şansımı daha güzel kullanacağım. Karşıda bana antiler var her zaman gibi. Ama ben bir Edgar main'im. Benim antim yoktur. Yani ben Edgar'ım. Ben Edgar severim. Alt ederim. Hallederim. Aksesuarımıza bastık. Şimdi hmm, Tara'ya atlasam Tara'nın canı az. Fang atlasam bir to iki tokatla bana atar. Tamam, elinde top varken. Tamamdır. En azından biraz vurayım, hiperim de olsun. Biraz. Hiperim yarıya kadar doldu. Lan Bibi'nin balonuna bak. Anlaşma yapma yaptınız. Sana bir çakar şimdi var ya. Canı çok yavaş doluyor. Tokadı çakıyor. Ya yaklaşamıyor. Fang'in ultisi doldu. İçimizden geçiyor. Hadi. Run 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 ama aksesuar bastı ya. Of. O aksesuar ne lan? Bu aralar Türkçe manyağı oldum biraz. Kusura bakmayın. Hadi. Tamamdır tamamdır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ayvah. Bu Tara'nın ultisi bir de her yeri yıkıyor artık. Ayrı bir zorluğu orada. Ulti hiperim var, ultim var. Güzel kullanırsam güzel iş yaparım. Ben Edgar Mayın'ım. Bana bunu yapamazsınız. Bu şirketi ben kurdum. Askaladı. En çok öldüren ben olacağım. Tamam tamam. Ay ay az kalsın ölüyordum. Gramına öldürüyordum. Ölüyordum. Türkçem çok kötü. Abi yardım. Abi sarı kola var mı? Sarı kola var mı? Bibi'nin balonu zaten anlaşmalı. Bibi'nin balonu durmaz. Bana taktı. Çünkü neymiş? Ben beyazım. Aha hiperim de doldu. Hayır. Hiperim gitti Max, özür dilerim. Özür dilerim, bana kızma. Bir vuruyor. Abi menzili çok uzun Bibi'nin. Ben vuramıyorum ama vuruyor. Kunoy <laughs> paylanço gol, gol attı. Sıkıntı yok. Eyvah. Oh hell no. Queen Joji score it. Yani artık Rusça galiba. Ve zaten karşıda Rus takımıymış. Şanslı ve on dört ak.
Ha, inanamıyorum. İşte bu kostüm Melek Edgar. Güç verdi. Good Randoms. Aynen öyle, tekrar oyna. Chester'la Max bana, bana ihanet etti. Ben yok muyum? Yoksa var mıyım? Ne diyorum anlamıyorum. Çünkü konuşmayı unuttum. Karşımıza Supro, tamam tamam. Diğer önceki maç antiydi bana. İki atlasam olmazdı. Bu, bu iyiyim. Of, karşımıza Master geldi. Yanımıza Master geldi. Bir de o Villa G G X. Bu nasıl isim lan? Ko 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 konuşamıyorum. Aa, tamam, şimdi daha iyi oynayacağım. Orada orada ben Edgar main'liğimi gösterdim. Arkadaş Edgar seçtiğime pişman oldum bakın. Bop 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 Sprout Sprout. Şöyle bir hiper bana ulti. Hiper ulti. Atlayacak bana. Of of. Ya üç vs bir hayır. üç vs bir haksızlık. üç vs bir haksızlık, dur. Keşke Edgar'a can alacağım. Edgar'a can almam lazım. Adamlar çok darlıyor. Adamlar öyle böyle. Ben neyim ya? Mortis ağzı altıma edecek. Tamam, on iki saniye kaldı. Hadi hadi dayan dayan chat chat. Chat bey pay Sprout Skibidi tuvalet. Aa. Kendime trickshot atayım. Hoppa, tamamdır. Yendim. Bu maçı ben taşıdım. Bu maçı ben taşıdım. Helal olsun size. Bu maçı ben taşıdım chat. Ben çok iyi oynarım. Zaten ben Edgar main olduğumu söyledim size. Ve kazandık. O sosisli sandviç midir nedir? Olmasa yapamazdık ve aynen öyle. yetmiş üç bin sıfır sıfır bir olduk. Kaldı kaldı yedi bin dokuz yüz doksan dokuz, yedi bin dokuz yüz, yedi bin dokuz yüz, altı bin dokuz yüz doksan dokuz, altı bin dokuz yüz doksan dokuz, tamam tamam. Hesapladım hesapladım. Ben dahi fikirlerimle. altı bin dokuz yüz doksan dokuz sonra seksen üç bin, seksen bin kupa alacağım. Çünkü neden olmasın? Öyle değil mi? Bayağı bir güzel karakter kasmıştım. Bunları da dokuz yüz diyeceğim ki şunu, şu üçlüyü, yok kaçlıyı. Şu yediliği oynamayı hiç üşeniyorum ya. Çok dokuz seviye. Cini tamam, bu da tamam da saçma bir yıldız gücüyle şunlar olmayınca benim moralimi bozuyor Cin. Meeple'da al-, aldığım gibi sekiz yüz bin, artık bin gelir mi bilmiyorum ama güzel karakter. Bu kadar da yapacak bir şey yok. İki, oyun bana iki pizza verse de bin yapsak. Şu sekiz bit indirime gelmiyor. Kaç gündür bekliyorum. Hala gelmiyor. Gelmemek için kendini yırtıyor. İndirimini alayım ki ekstra. Neyse, çok boş konuştum. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. O zaman yeni bir videoda görüşmek üzere dilerim. Artık hangi bir video konusu olur bilmiyorum ama bir video konuları bulmaya çalışacağız artık. Sesli videolara başlayacağız. Eğer ki like atarsanız sevinirim kanalın gelişmesi için. Çünkü neden kanalım bu aralar batışta. E, abone olursanız daha iyi sıkı takipçim olursunuz dostlar. Yayınları kaçırmazsınız. Ara sıra yayın yapıyorum işte. Tembelliğim, üşengeçliğim falan filan. Neyse o zaman kendinize iyi bakın, iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar. SpyzBea kaçtı. Hoşça kalın.